Dostlar merhaba. Ee, yine zayıflama iğneleriyle ilgili e, bir videoda daha beraberiz. Bir ay oldu dostlar. Ee, Ozempic kullandım ben. İlk üç hafta e, sıfır yirmi beş dozuyla başladım. E, dördüncü hafta itibariyle sıfır elli doza çıktım. İlk bir ayda sekiz kilo verdim. E, faydasını gördüm, iştahı kesti. Ee, ilk başlarda mide bulantısı yapıyordu. O birkaç gün yaptı, geçti. Ondan sonra bir sorun olmadı. sıfır elli miligrama çıktığımda mide bulantısını daha fazla arttırdı ve tokluk hissini, yememe hissini daha fazla arttırdı. Ee, sıfır elli miligram, e, tam miligramı diye düşünüyorum. E, sıfır yirmi beşte bu kadar tokluk hissi vermiyordu. E, biraz da zayıflamaya başladım diye kendi gayretimle yememeyi tercih ediyordum. Ama sıfır elli miligramda kaçamak da yapamıyorsunuz. E, yedirmiyor çünkü sıfır elli miligramı yedirmiyor. E, kış aylarındayız. E, su tüketimi de, suyu da içirmiyor. Zorlayarak zorlayarak içiyorum. E, sebze yediğimizde ya da ben çorba ağırlıklı şey yaptığımda belli bir süre tok tutuyor, ondan sonra acıktırıyor. Şuna dikkat ettim ki protein ağırlıklı beslenirseniz, e, tokluk süresi daha uzun oluyor. E, acıkıyorsunuz ama yani öyle bir agresiflik, saldırganlık olmuyor acıkma durumunda. E, gaz fazla yapıyor. Bir de elli miligrama çıktığımda ben mesela akşamları süt ve yulaf karıştırıp yiyordum. E, bu tüm gece beni rahatsız etmeye başladı. Çünkü ilacın, iğnenin özelliği, e, sindirimi yavaşlatması. Onun midede durduğunu hissediyorsun ve gece boyunca rahatsız ediyor. Bir ayda sekiz kilo verdim. Daha fazla umuyordum ama fazla bir gayret de göstermedim. Oturduğum yerden verdim bunu. Gönül on on beş kilo vermeyi isterdi. Yavaş yavaş gitti. sekiz kilo da, e, güzel bir rakam. Bakalım ikinci ayda, ikinci ayda neler neler yapacağız. E, ne kadar hızlanacak bilmiyorum. Bir kez, e, uyku düzenini getirdi. Geceleri uyutuyor. İş yapamıyorsun. Ben eskiden, e, geceleri uyumuyordum. E, uyutuyor. Vücutta çok fazla iğneye olduğum günler bende gaz yaptı. E, aşırı miktarda gaz yaptı. E, vücudumda iltihap vardı herhalde tahminim. Ondan dolayı gazlı geçirdi, e, dostlar. Sonuçta genel anlamda memnunum. Nereye gideceğini, e, bilmiyorum. E, zayıflamayı daha da ümit ediyorum. Ama bu elli miligramı aldığımda, e, iki haftada birer kilo birer kilo düştü. O şaşırttı beni. E, ya vücut savunmaya geçti. E, birden verecek. Ufak tefek kaçamaklarım da olmuştu. Şalgam tüketmiştim. Şalgam tuz tutmuş olabilir, e, dostlar. E, genel olarak güzel gidiyor. Sizi de bilgilendirmeye devam edeceğim. E, Dostlar, bu beşinci videomuz oldu. altıncıda yedincide diğerlerinde görüşmek üzere diliyorum. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Ee, merak ettiğiniz sorular varsa da onları da yazabilirseniz, yazarsanız cevaplarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.